Zagor T V'den herkese merhaba değerli dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Osmanlı zerafetinin izlerini taşıyan Nişancı Mustafa Paşa Camisi'ne doğru huzur dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Caminin tarihi dokusundan mimari inceliklerine kadar pek çok ayrıntıyı birlikte inceleyeceğiz. Nişancı Mustafa Paşa Camii, İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesi Nişanca Mahallesi'nde Eyüp Nişanca Caddesi ile Sarısamur Sokağı'nın kesiştiği noktada yer almaktadır. Cami on altıncı yüzyılda Nişancı Celalzade Mustafa Çelebi tarafından Mimar Sinan'a inşa ettirilmiştir. Evliya Çelebi'nin surun batı tarafında bir havadar ve yüksek dağ üzerinde yapılmış bağlı bahçeli üç bin kadar büyük sarayları olan bir yerdir. Nişancı Paşa Camii, camilerinin içinde güzel olanıdır. Cemaati çoktur. Nişancı Paşa'nın bir ferah gönül açan hamamı vardır ki emsalsizdir. Kareye yakın planlı ahşap tavanlı kırma çatılı cami, moloz taş malzeme ile yığma sistemde inşa edilmiştir. on sekizinci yüzyılda geçirdiği yangınlarda zarar gören yapı, önemli ölçüde yenilenerek günümüze ulaşmıştır.
İki sıra pencereli harem mekanının kuzey duvarında fevkani bir mahfil yer almaktadır. Kuzeybatı köşesindeki minare poligonal gövdeli olup şerefeye kadar özgünlüğünü korumuştur. Camiyi üç yönden saran hazirede on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıla tarihlenen çok sayıda mezar taşı mevcuttur. Kuzeydoğu yönünde camiye bitişik konumda on sekizinci yüzyıla tarihlenen bir Sibyan Mektebi ile mektebin batıya bakan cephesinde barok bir çeşme yer almaktadır. Nişancı kimliğinin yanı sıra Osmanlı tarihçisi olarak da bilinen Celalzade Mustafa Çelebi, camisini inşa ettirdiği Nişancı semtine adını vermiştir. Tarih, din ve ahlak üzerine eserleri mevcuttur.
Koca Nişancı olarak tanınan Celalzade Mustafa Çelebi, Tosyalı Kadı Celaleddin'in üç oğlundan en büyüğüdür. Kesin doğum tarihi bilinmemekle birlikte kendi eseri Selimname'de bin beş yüz elli yedide nişancılıktan emekli olduğunda yaşının yetmişe yaklaştığını belirtir. Bu bilgiye dayanarak bin dört yüz doksan bin dört yüz doksan bir yıllarında doğduğu kabul edilir. Medrese eğitimini tamamladıktan sonra Sahn-ı Seman'da müderrislik seviyesine kadar ilerledi. bin beş yüz on altıda Vezir Piri Mehmet Paşa ve Nişancı Seydi Bey'in desteğiyle Divan-ı Hümayun'da katiplik görevine başladı. Yavuz Sultan Selim, gizli kalmasını istediği devlet işlerinin yazışmalarını ona yaptırırdı. Mustafa Çelebi, padişahın bizzat yazdırdığı fermanlarda usule aykırı ifadeler gördüğünde bunları çekinmeden düzeltirdi. Ayrıca altı yıl boyunca Piri Paşa'nın tezkireciliğini yapmıştır. bin beş yüz yirmi üçte Vezir-i Azamlığa getirilen İbrahim Paşa, onun bilgisinden ve yeteneğinden faydalandı. bin beş yüz yirmi dörtte Mısır'daki isyan sonrası düzenlemeler için İbrahim Paşa ile birlikte Mısır'a giden Celalzade, hazırlanan yeni Mısır Kanunnamesi'nin oluşmasında önemli bir rol oynadı.
Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz otuz dörtteki Irakeyn seferi sırasında Seydi Bey'in ölümü üzerine nişancılığa atandı. O dönemde nişancıların iki temel özelliği olması beklenirdi. Resmi yazışmalarda ustalık ve devlet kanunlarına hakimiyet. Celalzade Mustafa Çelebi bu iki vasfa da fazlasıyla sahipti. yirmi üç yıl boyunca aralıksız nişancılık yaparak padişah adına çıkarılan ferman, menşur ve namelerde kullandığı üslup Osmanlı bürokrasisinde uzun yıllar örnek alındı. Hazırlanan kanunnamelerde onun otorite olarak anılması hukuk alanındaki etkisini ortaya koyar. Celalzade yalnızca kanunların düzenlenmesine değil, aynı zamanda bunların İslam şeriatıyla uyumlu olmasına da büyük önem verirdi. Bu konuda Şeyhülislam Ebu Suud Efendi ile birlikte çalıştı. Osmanlı kanunlarının tutarlı bir hukuk sistemine dönüşmesinde, hatta Sultan Süleyman'a Kanuni ünvanının verilmesinde onun katkısı büyüktür.
Hizmetleri karşılığında kendisine üç yüz bin akçelik has tahsis edildi ki bu o döneme kadar hiçbir nişancıya verilmemiş bir ayrıcalıktı. bin beş yüz elli yedide emekli olduğunda padişah ona hem haslarını koruma hakkı verdi hem de müteferrikalık rütbesi bahşetti. Rüstem Paşa ile arasındaki çekişme onun nişancılıktan ayrılmasında etkili olmuştur. Celalzade kendi yazılarında yaşlılığı sebep olarak gösterse de kaynaklar Rüstem Paşa'nın bir oyunuyla görevden çekildiğini aktarmaktadır. bin beş yüz altmış altıda Sigatvar Seferi sırasında Eğri Abdizade Mehmet'in ölümü üzerine tekrar nişancı oldu ancak bu görevde bir yıl kaldıktan sonra vefat etti. Celalzade Mustafa Çelebi cömertliği ve merhametiyle de tanınırdı. Eyüp'te yaptırdığı bahçeli konağı alim ve şairlerin uğrak yeri olmuştu. Onları himaye eder, yüksek ödüller verirdi. Yine Eyüp'te bir cami, bugün Nişancı Camii adıyla ayaktadır. Bir tekke ve bir hamam yaptırmıştır. Kabri de bu caminin bahçesindedir. Allah mekanını cennet eylesin.